Aa, burada çok enteresan şeyler var ya. Bana sardırdınız bu konuyu geçen gün. Ara ara Instagram'dan açıp izliyorum. Çok enteresan. Yani benle kel alakasız bir olay. Ama şunu bir izleyelim bak. Abi burada çok güzel dokunuşlar var. <laughs>
It's a pretty simple yes or no question.
Bir kere karşı avukatın darlamaları ve salak salak soruları. Ha dur bu arada Ecem cevap vermiş. Sorun değil, sana bilenmem zaten, merak etme. Kordi sana dedi aslında. Bana bilenmiyormuş da sana bilenebilirmiş. Olur haberleşiriz. Ee, yorumlarım. Olur haberleşiriz. Yarın ne diyorsunuz oğlum? Olur haberleşiriz. Yorumlarım yayınlarını kaçırmıyoruz zaten. Saatini bilmeden saati on iki diye gerek kişisel gezegenlerin nerede olduğunu öğrenebiliriz. Ee, Ay, Merkür, Venüs. Saatini bilmeden saati on iki diye girerek kişisel gezegenlerin, ha demek ki öyle ince bir aralık yokmuş. Yani saati on iki yapsan da oluyormuş anladığım kadarıyla.
İyi, iyi.
Abi yeni detaylar da çıktı davada, bir bak istersen, İran şeyler yeni çıktı, yayına vermeden bak. Kaka mı bok mu çıktı gene?
Yok şey var galiba işte bir koridorda çıkarıp gösterdiniz mi ne falan filan tarzı bir soru sorulmuş ya.
Benim bildiğim bir asansör mevzuları var. Bir evet Kordi'nin dediği var. Hatta şey cevap veriyor ona bir, yani görsem hatırlardım diyor. Ya abi ne olursa olsun, hele ki böyle ünlü insanların özel hayatlarındaki her detayın böyle public bir yerde konuşulması kadar rahatsız edici bir şey yok arkadaşlar ya. Ben izlerken aşırı daralıyorum yani ve aslında hepimizin normal hayatında yaptığı, böyle şakaya yaptığı, ciddi yaptığı, anlık sinirle yaptığı ve bir şekilde törpülenip affedilebilen şeyler bile göz önünde yapılan bu durumlarda aşırı abartılabiliyor.
Evet ya.
Yani ya siktir oradan mesela, ben şimşek geliyor. Ha ne oldu yarrağım diyorum, ha aldın mı babayı diyorum mesela. Şimdi bunun ben burada dediğim zaman kendimce ya da çevremde, arkadaşlar, ailemde gülüyoruz ediyoruz yani sonuçta kediye makara yapıyorum orada. Bunun ses kaydının atıyorum bir dava oldu. Şöyle public bir yerde yayınlandığını düşün. Ne oldu yarrağım ha şimşek, uyuz oldum lan sana. Ah sıçtın. Millet onu nasıl yorumlar kim bilir. Hayvan tokatçısı olursun, düşman olursun, bilmem nesi olursun. O açıdan çok hassas bir durum. O açıdan çok enteresan kötü bir durum yani.
Ben çok enteresan şakalar yapıyorum. Arkadaşlarıma da yapıyorum mesela. Kordi gelsin burada. Böyle bir an R P görüyorum mesela. Oğlum senin diyorum kemiklerini kıracağım ha diyorum. Ki...
E, bizim kendi aramızdaki konuşmaları düşünsene şöyle bir şey çıktığını.
Ha. Evet oğlum. Parçalayacağım lan seni diyorum. Buraya gel yakacağım seni diyorum. Mesela beş dakika sonra ha ha diye gülüyoruz. Şimdi o kısmın burada yayınlandığını düşün. Hadi otur.
E, kötü niyetli bir mahkemeye çıktığını düşün, böyle bir şeyde. İşte aynı bu ya zaten bence aralarındaki mevzu.
Çok kötü ya. Çok kötü yani. Empati yapınca içim basıyor. Merhaba Tukan, ben çaycıdan ban yiyen Merve. Uzaktan izliyordum da geri geldim. otuz yaşında yükselen burcuna geçiyorsun. Bir tane öğrencim var, sana benzetiyorum, paylaşmak istedim. <laughs> Çaycıdan banlanan Merve. Hoş geldin. Hala hater olmamışsın. <laughs>
Question, which is other, other, other,
You'd like it to be, sir. Uh, nothing, nothing simple in this case. October is two months before December. That's correct.
Adam çok çok tatlı yorumlar yapmıyor mu ya?
Um,
the document that you signed as part of your divorce proceedings, correct?
T'ye alıyor.
that's my signature indeed, yeah.
That, that is your signature on the right, correct?
<laughs> Ya tepkileri çok iyi oğlum. İkinci soru şu bu arada.
Yes, it is.
This is a document you signed, right?
For the third time, that is my signature, yes.
And that was a document you signed in August of two thousand sixteen, correct?
Is that the same one that I signed three times before? Yes, that's the fourth.
Yeah. Well, I just
Bu acaba taşak geçiyoruz da. Yani avukat da herhalde bunu trolleyecek değil. Salak da değildir. Hı?
Doğrulatması gerekiyor olabilir.
Tamam da adam dört defa doğrulattı. Bilmediğimiz bir şey mi var acaba? Yani hani dört kez de onaylatmak mı gerek? Ne büyük avukat olanlar yazsın ya.
I wanted to make clear that you signed that in the summer of two thousand Paul Bettany, correct?
You've made it clear. Again,
Okay. So she, you, you, the boss
Mahkeme zamanı saygılı olun. Ayrıca onlar kanıt veriyorlar. Bakısı beş iki alalım. Hmm.
drink whiskey in the mornings too, right?
isn't happy hour any time?
That right?
You did.
Did I read that correctly?
You did.
Okay. Did I read that right?
Yes, you did.
Did I read that right?
Sikerim seni. <laughs> Tam, orada, tam öyle bir cevap. Hani Eko var muhabbetine bağlanmıyor mu bu?
You continue to read them right, yes.
Sikerim seni.
Right after you cut your finger off, that you, or right after, I, I won't give you anything to argue with me yet. Right after you sustained an injury to your finger, that you, right after you sustained an injury to your finger,
<laughs> Büyük taşak geçiyor ya.
Bless you.
poured yourself a, um, a mega pint of red wine, correct?
A mega pint.
Yeah. Other uses for your throat which do not include injury. I have other uses for your throat
Boğazın için yaralanma içermeyen başka kullanımlarım var.
which do not include injury.
Sorry, could you read that again?
You were drinking pretty heavily.
Were you there?
Let me ask you a different
<laughs> Orada mıydınız?
question, Mister Depp.
Yes.
Um,
Let's let him object to another one.
<laughs>
Had a conversation with Miz Heard.
Hearsay, Your Honor.
Burası epik bak. İtiraz ediyorlar ya her şeye bak.
Conversation with Miz Heard.
Hearsay, Your Honor.
let's move beyond the conversation that Kevin
All right, let's move on.
Certainly.
Murphy had with Miz
Said, yes, they had. Okay. It appears that Miz Heard had told
Hearsay, Your Honor.
Oğlum çok tatlı adam yani. Bilmiyorum ne bok yiyor diyor da. E, mimikler falan efsane. Harbi oyuncu adam ya.
she would like for him to cook. That's hearsay, I guess.
Yes. Go ahead. I'm not sure it's offered for the truth of the matter asserted.
He, he got it.
Okay, all right, well then.
I'm learning.
You, there you go.
Disturbing. Yes, I looked at papers. Maybe they're hearsay papers. I don't know.
Yes,
Hmm.
Um,
Where's he gone?
Dayı çok sıkılmış ya.
Um, I once gave uh, Marilyn Manson a pill uh, so that he would s- stop talking so much. <laughs> Sorry.
all right. Um, you, you, you can't say that you carried cocaine in that box?
But it, no, but it looks like it would fit some cocaine. I, I, what he, he was, I haven't finished my sentence.
Objection, Your Honor, hearsay.
How do you know?
Uh, I'll, I'll overrule it. Go ahead.
Mister Depp, Mister Depp, please just respond to the question that I'm asking you.
Is this is a pathetic attempt. What's your question, Mister Rottenborn?
The next question, the next, the next, and there's nothing about this text that's trying to protect her.
Protect her?
And, and you tell
From, from what?
Oğlum enteresan bir yargılanma stili ya.